Orada İstanbul trafiği var. Şeyi aşayım.
Nerede yayınlıyorsunuz bunları? Çektiklerinizi.
Ben Ayhan Korgavuş, Bursa'dan geliyorum. Doğru. Biz bir hafta öncesinden geldik özellikle daha sakin olur diye. İlk defa geliyoruz Erzurum Palandöken'e çünkü biz Bursalıyız. Kızlarımla beraber, eşimle beraber geldik. Tabii Uludağ'da kar olmayınca biz de karın olduğu yere gidelim bari dedik. Ama Palandöken hakikaten de harikaymış. Çok beğendik. İki kızım var. Diğeri şimdi az evvel T S Şebin'de. Onlar da çok mutlular, çok keyifliler.
Evet. Şu anda okul arasındasınız. Nasıl gidiyor tatiliniz?
Çok güzel, çok keyifliyiz. Evet öyle. Kayarak. <laughs>
Çocuklarımız yoğun bir dönem geçirdiler. Bu pandemi sonrasında bilhassa bu sene e, daha yoğun geçti dersleri. Ve onların dinlenmeleri adına da e, dedik ki Palandöken'e gidelim. Madem Uludağ'da kar da yok artık şu anda. E, hakikaten de gerçekten burası çok çok harika. Pistler çok uzun ve gayet bakımlı. Otel çok güzel, kaldığımız otel. Onu çok beğendik. E, akşamları da çok güzel vakit geçiriyoruz. Gündüz kayarak, akşamları da eğlenerek. Müzik var. Yemekler harika. İnsanları çok güzel Erzurum'un. Ben çok beğendim. Hepsi güler yüzlü, hatırnaz, hal hatır soruyorlar. Biz çok keyif aldık. Çok beğendik. İnşallah bundan sonra her sene kısmetse buradayız, Palandöken'deyiz.
İstanbul'dan.
Tatiliniz nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor. Ben hayatımda ilk kez Palandöken'e geldim. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş sene boyunca hep Uludağ'a gidiyorduk. Ee, dediler ki çok güzel, git dene. Biz de deneyelim dedik. Çok memnun kaldık. Erzurum inanılmaz güzel bir şehir bu arada. Ee, gezdik geçen gün. Diğer zamanlarımızda kayakta geçiriyoruz.
Tabii Uludağ, Uludağ'da kar olmayınca
Pistleriniz çok güzel <laughs> ama maalesef kar az. Ama yok, biz bunu daha önceden planladık. Çünkü çocuklar için muazzamdı e, tesislerin özellikleri. Daha çok o yüzden istedik. İstiyorum. İnşallah bol kar diliyorum.
Ee, Antalya'dan geliyoruz ve altı yıldır üst üste buraya geliyoruz. Ee, Lal üç yaşındaydı. Lal Alp de üç yaşında başladılar kaymaya. Burası çok güvenli e, ve konforlu. O yüzden biz burayı tercih ediyoruz. Evet, evet. Onlar için bir değişiklik oluyor. Hem de güzel, keyifli vakit geçiriyorlar. Her şey de çok güzel.
Çok eğleniyoruz. Kız kardeşimiz küçük bir sakatlık geçirdi ama müdahale edildi. Her sene tercih ediyoruz. Ailece konforlu bir ortam. Ee, mutluyuz. Biz tabii ki tabii ki. Ee, dört gözle çekiyorlar diyebilirim e, buraya gelmeyi.
Lal Deniz.
Ee, nasıl vakit geçiriyorsun burada?
Evet. Çok güzel. Evet.
Eğleniyor musun?
Eğleniyorum. Çok iyi.
Kiminle kayıyorsun söyle bakalım.
Ee, anneannem, Lera dayım, Alp.
Alp Deniz.
E,
İyi vakit geçir.
Uçuyor musun onu söyle kayarken.
E şey kayarken böyle uçuyorum gibi, şöyle bir kayarken küçük dağlar var ya, onun tam tepesine çıkıyorum. Yani öyle vakitler işte.
Burada bizim çocuk kampımız var. Yani hem çocuk kulübü hem de e, kayak dersleri birleştirdiğimiz bir kampımız var. Orada supervisor'lık yapıyorum şu anda. E, tabii sömestr öncesi bir yoğunluk oldu. Sonra sömestre doğru durdu ama şu an sömestrde ciddi bir e, talep var. Biz de heyecanla bekliyoruz şu an yeni gelecek gruplarımızı. Şu ana kadar çok iyi gidiyor. Umarım sömestrde de e, çok fazla çocuğa ulaşacağız, onlara dokunacağız. Ee, şöyle bizim iki grubumuz var. dört altı yaş grubu ve yedi on yaş grubu e, şeklinde ikiye ayrılıyor. Ben yedi on yaş grubuyla ilgileniyorum. yedi on yaş grubunda dersler biraz daha yoğun oluyor tabii bedensel güçlerinden dolayı. Güne dört saate yakın kayak dersi yapıyoruz burada profesyonel hocalarımızla beraber. Geri kalan vakitlerde de atölyelerimiz oluyor, eğitici atölyelerimiz oluyor. Aynı zamanda hem eğitici hem eğlendirici atölyelerimiz oluyor. Beraber yemek yiyoruz, kayıyoruz.